Merhabalar sevgili izleyiciler. Neslihan Çelik Alkoçlar kanalında yine birlikteyiz. Bugün elbette ki yine her zaman olduğu gibi çok değerli bir konuğumuz var ve çok hızla yaklaşan YKS sınavı ile ilgili bilgi almak istediğimiz hem veliler hem öğrenciler için hap bilgiler niteliğinde bize veriler verecek olan bir hocamız yanımızda. Doçent Doktor İbrahim Öztahtalı hocamız bizimle beraber. Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz?
Çok teşekkürler. Birçok konuda sorum olacak ama bu pazar günü tüm gençler için çok önemli bir sınav yapılacak.
Evet.
Gençler olduğu kadar anneler babalar için de çok önemli. Bu konuda yanlış yapılan birçok yanlış var ama gerçekten de tüm ailelerin çok etkilendiği bir süreç.
Çok doğru.
Pazar gününe az bir zaman kala.
Evet.
Öncelikle çocuklar, sınava girecek öğrencilerimiz, gençlerimiz nasıl davranmalı, ne yapmalı? Sınav stresini atmak ve daha fazla başarılı olabilmek için.
Evet, tabii şunu söylemek gerekir. Bugüne kadar zaten ellerinden gelenin en iyisini yaptılar.
Evet, o kısmı sormuyorum zaten.
Yapanlar için söylüyorum. Evet.
Evet.
Tabii sayılı günler kala artık sınavın psikolojisine de girmiş oldular. Tabii bu psikoloji aynı zamanda kaygı düzeylerini de inanılmaz derecede artırabilir. Çünkü bizim için çok önemli bir şey yaklaştıkça zihnimizdeki kaygısı büyümeye başlıyor. Öncelikle bu kaygıyı biraz hafifletmek icap eder. Dolayısıyla da bu kaygının hafifleyebilmesi için önce uyuma ve beslenme konularına özen göstermeleri gerekiyor.
Sevgili gençler not alın.
Özellikle de uyku, evet. Çünkü artık düzenli olarak çalışmaları sırasında bir takım uygunsuz zamanlara taşmış olabilir uykuları. Gece geç saatlerde çalışıyor olabilirler vesaire gibi.
Hı hı. Tabii.
Ama sınav yaklaştıkça artık düzenli olarak uykularını bir forma oturtmaları lazım.
Hı hı.
Özellikle de tabii sınavın başlangıç saatine göre bir gece öncesinden uygun bir saatte yatmaları, uykularını almaları ve zinde bir şekilde sınava girmeleri şart. Beslenme de çok önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü insan metabolizmasının hem fiziksel hem de zihinsel olarak rahat etmesini sağlayan çok önemli bir konu beslenme.
Evet.
Sınav öncesinde asla ve asla bilmedikleri yemekler, bilmedikleri mekanlarda bilmedikleri yemekler yemeleri doğru bir şey değil.
<laughs> Doğru.
Özellikle de et ürünlerinin olduğu yemeklerden biraz uzak dursalar iyi olur. Özellikle bilmedikleri yerlerde yiyecekleri yemekler onların sindirim sistemini bozabilir.
Hı hı.
Sınavda da sıkıntılı zamanlar yaşamalarına neden olabilir. Beslenme ve uyku ilk etapta öğrencilerimizin sınav öncesinde dikkat etmesi gereken iki önemli başlık.
Evet ve tabii sınav öncesinin en önemli kısmı bir gece önce iyi uyuyabilmek ki çok kolay değil bu.
Tabii.
Ve dediğiniz gibi bir gece önce de iyi beslenmek. Peki sınavdaki başarıyı azaltma ihtimali olan bu kaygıyı mesela spor yaparak ya da bir aktivite yaparak, işte kitap okuyarak ki artık okumaktan yorulduklarını düşünüyorum. Hani o anlamda bir şu kaygıyı kafalarından atmalarına sebep olacak birkaç bilgi var mı hocam?
Tabii, elbette. Tabii şuna da çok dikkat etmek gerekir. Hani sınırlarımız var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu sınırları zorlamayacak aktiviteler ya da faaliyetler yapmak gerekir.
Hı hı.
Hani kafamızı boşaltalım, şöyle bir dağa doğru yürüyelim deyip de çok keskin ve zor bir yürüyüşten uzak durmaları lazım.
Tabii.
Tabii bu çerçeve içerisinde özellikle doğaya çıkmaları, orman yürüyüşleri yapmaları onları çok rahatlatacaktır. Bir de biliyorsunuz özellikle insan zihni için müzik çok önemlidir. Ses daha doğrusu çok önemlidir.
Hı hı.
Ve klasik müziğin largo tarzında bestelenmiş formları var. Bu largo bizim aslında zihinsel olarak dört temel dalgadan bir tanesini, yani alfa dalgasını yaymasını sağlar.
Evet.
Doğal olarak da alfa dalgası yayılmaya başladığında zihinde insan vücudu inanılmaz bir rahatlamaya girer. Zihin insan vücudunu rahatlatır.
Hımm.
Dolayısıyla belki sınavdan birkaç gün öncesinden itibaren çok ünlü bestecilerin çok güzel largo tarzında bestelenmiş klasik müzik parçaları var. Bunlardan dinleyebilirler. Hatta kulaklıklarını takıp böyle bir orman yürüyüşü içerisinde bunlardan dinlerlerse çok daha güzel sonuçlar alabilirler.
Hımm. Evet sevgili gençler, önemli. Hocam gençlerle ilgili son ve önemli bir soru. Bunca yıldır aynı zamanda öğrenci yetiştiren de bu konuda da bir öğretmen, bir hoca olarak bunun bir son olmadığını, aslında çocukların buradaki kaybetse de kazansa da ne kaybedip ne kazanacağının öneminden biraz bahsetsek de asıl önemli kaygı giderici konu galiba bu.
Evet. Evet. <laughs> Evet. Tabii aslında bunu tetikleyen çok şey var.
Hı hı.
Birincisi öğrencilerin etrafının onlardan ne beklediği. Yani anne babaların, öğretmenlerinin, dershanelerinin, okullarının onlardan beklentileri kaygı düzeyini artırıyor.
Hı hı.
Sonra çocuğun kendisiyle ilgili beklentileri kaygısını yükseltiyor.
Evet, koyduğu hedefler
Dolayısıyla da bunlardan kurtulmak çok önemli. En azından hafifletmek çok önemli. Fakat şurası çok önemli. Biliyorsunuz hepimiz araçlarımızda bir navigasyon kullanıyoruz ihtiyaç duyduğumuzda. Ve bir sapağı kaçırdığımızda navigasyondaki ses ne diyor bize? Rota yeniden oluşturuluyor.
yeniden oluşturuyor.
Öyleyse hiçbir şey bir son değil. Hayat da zamanla sürekli kendisini revize eder. Bir revizyon içindeyiz çünkü.
Hı hı.
O gün işleri rast gitmeyebilir, sınavları kötü geçebilir. Bunun hiçbir önemi yok.
Hep telafisi var.
Ama sınavdan çıktıklarında aynen navigasyondaki ses gibi rota yeniden oluşturuluyor ifadesini kendilerine söylemeleri lazım.
Evet sevgili çocuklar, hiçbir şey gerçekten son değil. Her şeyin bir telafisi, bir devamı ki bazen ne kadar söylemem doğru bilmiyorum, her şerde bir hayır olduğu gerçekliği ama belki gönlünüze yatan yeri daha iyi bir şekilde kazanabilmek için belki de bu süreye ihtiyacınız olduğu da mümkün olabilir.
Gayet tabii.
Amaç bunu özendirmek elbette ki değil ama gençlerin içindeki kaygıyı bir nebze olsun azaltarak o sınava gireceklerini bilmeleri onların başarısını artırmada bir etken olabilir diye düşünüyorum.
Değil. Evet, öyleyse bir, beslenmeye dikkat edeceğiz sınav öncesinde.
Uyumaya.
İki, uykumuzu bir düzene koymaya dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Biz de üçüncü olarak şunu söylemeliyiz. Sınırlarını aşan aktivitelerden ve faaliyetlerden uzak duracaklar.
Evet ve kazanma ya da kaybetme bir son olmadığına dair de zihinlerini bununla ilgili zinde tutacaklar diyelim.
Evet.